Arkadaşlar bu Nade video Nade diyafonla alakalı bir video çekmek istedim. Bu nadelerde sıkıntı var. Çözemiyoruz. Onun için bakalım bunu çözebilecek miyiz? Şöyle bir sıkıntı var. Bu daireyi aramaya çalıştığımız zaman şöyle yapalım geri. dört numaralı daire örnek veriyorum. Şu an arıyor gözüküyor ama aramıyor. Pekala. Kapı şifresi girelim diye. Açıldı diyor ama açılmıyor. Bunun için bir resetleme işlemi yapacağız. Resetleme işlemi tabii ki içeriden ziller de çalmıyor. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şimdi santralin yanına gideceğiz. Bir resetleme işlemini başlatacağız. Şöyle. Şu anlık videoyu kapatıyorum. İki kat alta ineceğim. Tekrar orada açacağım.